Yalı Çapkını yeni bölümünde Pelin ailesinin yanına İzmir'e gidecektir. Fakat bu gidiş bir süreliğine olacak. Seyran Ferit'in hayatında Pelin'i tamamen çıkarması için telefon numarasını silecektir. Halis Ferit'in düzelmesi için şirkete iş başlaması gerektiğini söyleyecektir. Ferit artık çalışmaya başlayacaktır. Fakat Ferit için bir asistan aralanacaktır. Bu kişi de Ferit'i ayartmaya çalışacaktır. Seyran Ferit için çabalamaya devam ederken Ferit Seyran'a sadık kalmaya çalışacaktır. Tabii ki bu süreç Ferit için oldukça zor olacaktır. Seyran evliliğine gerçek bir şans verme kararı alacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.